Merhaba değerli YouTube kanalı alem, merhabalar arkadaşlar. Evet, FENERBAHÇE bir haftadır 10 gündür UĞURCAN ÇAKIR aşağıya, UĞURCAN ÇAKIR yukarıya. Dün de zaten videosunu paylaşmıştım. Yani başka bir şey istesem olacakmış. UĞURCAN ÇAKIR'ı ben kesinlikle istemiyorum. Bugün Trabzonspor'un başkanı UĞURCAN ÇAKIR'ı Fenerbahçe'ye vermeyeceğiz dedi. Adeta gönülleri fethetti. Gönülleri fethettin diyoruz. Teşekkürler. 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 Beceriksizliğimiz, yönetimin beceriksizliği ilk defa bana göre işe yaradı diyebilirim beyler. UĞURCAN ÇAKIR'dan da böylelikle ret alarak dünya tarihinde en çok ret alan takım olarak tarihe geçebiliriz. Şaka bir yana bu hafta kaç ret aldık beyler? Walker, Lucas Vazquez, bakıyorum şöyle Juventus'a gidecek bir isim vardı. Comolli devreye girmişti hatırlayın. Jonathan David, Walker, UĞURCAN ÇAKIR. Bu Okun da Alanyaspor'a gitmiş galiba, o da bize red vermiş. Bu kaçıncı red? Ben sayamadım. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum ama bu red öyle bir güzel oldu ki çok da beğendiğim bir red diyebilirim. Neyse, beceriksizlik ilk defa, yönetimin beceriksizliği ilk defa işe yaradı. Şimdi gelelim, oyuncu Fenerbahçe istiyordu diyor Yağız Sabuncuoğlu. Oyuncu gerçekten Fenerbahçe istiyorsa, Trabzon oyuncuyu vermiyorsa peki bu oyuncu Trabzonspor'da ne kadar başarılı olur diyeceğim ama oyuncu zaten başarısız. Yani kusura bakma, sezonda 40 gol yemiş. Derbilerde 5 gol yiyen bir kaleciden bahsediyoruz. Ben zaten Uğurcan'ı zerre görmek istemiyordum Fenerbahçe'de. Artık o Trabzon artık o işe bakacak. Başarılı olur mu başarılı olmaz mı? Belki Avrupa'ya gönderirler, onu bilemem ama UĞURCAN ÇAKIR'ın gelmemesi, 15 milyon euronun Fenerbahçe'de kalması beni son derece mutlu etti. Bakın, bakın buradan yönetime sesleniyorum. Abicim gideceksin, 15 milyon euro cebinde kaldı. Ver 15 daha. Lille'in kalecisi Lucas Chevalier diye bir kaleci var. Bakın tekrar diyorum, Lucas Chevalier. Gidin şu kaleciyi çözmeye çalışın. 23 yaşında Muslera etkisi yaratacak kardeşim. Buradan Devin Özek yöneticilere gidin, sesleniyorum. Ya da gidin 33 yaşında Oblak'ı getir. Atanın da tutanın da iyi olacak diyorum. Önce iyi bir kaleci almanız lazım. Katılanlar varsa yorum bekliyorum. Evet, gelelim dün itibariyle yine gündeme düşen bir haber. Devin Özek Kolombiya'ya gitmiş, oyuncuyla birebir görüşüyor. Büyük bir ihtimalle arkadaşlar Jhon Duran'ı Fenerbahçe'de bitirdi. Kiralık olarak yılda 22 milyon eurolar konuşuluyor. Baba bu paralar ne ya? Çok. 22 milyon euro. Ne bileyim abi ben Charlotte'u isterdim. Mitrovic'i de isterim. Hatta Lukaku'yu da isterim. Tamam yaşı var Lukaku'nun ama abi Napoli'de adam neler yaptı gördük ya. Bize hazır oyuncu lazım arkadaşlar. Hazır oyuncu. Tamam. Jhon Duran'ı belli bir kesim çok beğeniyor. Daha genç, 21 yaşında, sol ayağı çok iyi, kabul edilebilir. Ama Türkiye'ye geldiğinde bize ne verecek bu önemli. Ben Charlotte'u isterim. Daha hazır. Lukaku tecrübesi var. Tamam, Lukaku'yu yaşı gereği istemeye olabilirsiniz. Ona da saygı gösteririm ama baba 22 milyon eurolar çok paraya yıllık. Ya bu kadar para veriyorsam da adı sanı bilinmiş bir oyuncuya verilmesinden yanayım. Yani ben Jhon Duran'ı çok beğenmiyorum. Bilmiyorum. Beğenenlere de saygı gösteriyorum. Fenerbahçe forma lansmanı 3-4 gün sonra, 2-3 gün sonra. Bunun öncesinde bir Jhon Duran açıklanabilir beyler. İlk transferimiz Jhon Duran olabilir. Bunu söyleyeyim. Ferdi Kadıoğlu ile ilgili bir bilgi var. Ferdi Kadıoğlu gelmek istiyor. Ferdi'yi çekecekler büyük ihtimalle. O da olabilir. Skriniar'la ilgili bir bilgi vereyim. Fenerbahçe 4 yıllık bir anlaşma zemini yokluyor. Paris Saint Germain'e 10 milyon euro bir bonservis verip yıllık 10 milyon isteyen, daha doğrusu Paris'ten 10 milyon euro alan Skriniar da aynı parayı tabii ki Fenerbahçe'den de bekliyor olması normal ama Fenerbahçe bu rakamı 7'lere 6'lara çekmeye çalışıyor. Eğer bu rakam 6-7'lere düşerse Fenerbahçe Skriniar'a 4 yıllık anlaşma yapacak ki Skriniar'ı isterim gelsin. Son maçlardaki performans düşüklüğüne takılmayın beyler. Şunu unutmayın ki Skriniar'ın yanında 3 maç 4 maç üst üste aynı adamı oynatmadık. Bu da etki eder. Ama önümüzdeki sene Skriniar gelecekse onun yanına Kim Min-jae ya da onun kalitesinde bir isim gelmeli. Geçen seneki hatalar yapılmamalı. Nasıl Galatasaray'da Davinson Sanchez ve Abdülkerim Bardakçı haftalardır aynı şekilde oynadılarsa bizde de defans ikilisinin artık oturması gerektiğini önümüzdeki sene gerekiyor. Onun için eğer Skriniar oynatılacaksa ve alınacaksa yanına Kim Min-jae ya da onun kalitesinde De Vrij gibi isimler isterim açıkçası ama De Vrij'ı da tabii ki almamız mümkün değil. Ben Inter'e gitmeden önce o zaman 29 yaşında De Vrij'ı hatırlayın. Çok burada bağırdık çağırdık. De Vrij'ı alın, De Vrij'ı alın. Adamlar gittiler abi. Kimi aldılar? Becao ile gittiler Cuku'yu aldılar. O sene Davinson Sanchez aldı Galatasaray. Biz gittik Udinese'ye 9 milyon Becao'ya, 5-6 milyon Rosenborg'dan Cuku'ya verdiğimizde bunlardan olmaz dediğinde yine ben haklı çıktım. Ben gerçekten anlamış değilim. Bu sene yine Tuta, Danso ve Pavlovic'i ısrarla isterken 20 milyon euro bu oyunculara verilebilir dediğimde yine gittiler. Kimi aldılar? 9 milyona, sırf 10 milyon euro fazla para vermemek için adı sanı bilinmemiş gittiler. Kronik sakat Diego Carlos aldılar. Sizden ricam yönetim. Artık şu hatalardan vazgeçin. Cengiz Ünder hatasından vazgeçin. Bakın Uğurcan direkten döndük. Başkanı vermiyor. Helal olsun diyorum. Verme abi, Trabzon'da kalsın. Ki ben bir de şunu anlamadım. Bak onu söyleyecektim unuttum. Onu da söylemeye videoyu kapatmadan önce. Ne Uğurcan'mış kardeşim ya. Allah aşkına ya. Bu kadar ağım şahım bir kaleci değil ki ya. Ne bu ya? Ya gören de var ya. Şampiyon takımın kalecisi sanacak, Avrupa sıraya girmiş sanacak. Lan 30 yaşında la. 40 gol yemiş abi. Galatasaray'dan 5 gol yemiş bu kaleci.
Fener'den yemiş, ondan herkesten yiyor. Beşiktaş'ta devleşiyor adam. Bu kadar ağamış bunun İrfan Can Eğribayat'la bana göre aynı. Aynı abi. Hayır 1 milyon olur, 2 milyon olur. Bonservis elinde olur. Al getir derim ikinci yedek kalede oynasa Türk kalecisi. Lan 15 milyon euro. Artı Zayt'sı verecekmişiz. Ne yavru Uğurcan'mış ya. O diyor ben vermem. O diyor ben alırım. Ya bırakın abi Uğurcan'ı Uğurcan'ı. Onun gibi 100 tane kaleci var Türkiye Ligi'nde ya. Uğurcan bundan 200 sene önce Uğurcan'dı. Şimdi ben kesinlikle istemiyorum. Dualarım kabul oldu. Uğurcan Çakır gelmiyor. Umarım bu parayla gideriz. Güzel bir kaleci alırız. Hadi inşallah diyorum arkadaşlar. Transfer bu yönde. Yarın da bir Galatasaray transferi, Beşiktaş transferleriyle ilgili de videolar yapacağım. Beşiktaş'ta iki tane transfer yaptı. Osayi Samuel, bu arada bu bilgiyi de verelim. Osayi Samuel de artık Beşiktaş 3 yıllık anlaşma yaptı. Bazı Fenerliler Osayi Samuel için üzülüyor. Bana göre üzülmeyin. Beşiktaşlar beni yanlış anlamasın. Ben Fenerbahçe'den gittiği için sevindim. Abi kusura bakma, 2 sezonda bir tane asist olan bir adam benim gözümde sağ bek değildir. Zaten oyuncu bir sağ açık olarak aldık. O sene berbat bir profil çizdiği için sonra oyuncuyu sağ bek yaptık. Hızından filan yararlandık. Sadece kontratak yediğinde çok hızlı bir süreçte basabilir geriye. Orada hadi atağı durdurabilir. Sadece böyle bir özelliği var. Pas yok. Şut yok. Araya pas yok. Adrese teslim orta hak getire. Hiçbir şey yok. Burada da yönetimi kutluyorum. Mourinho'yu da buradan kutluyorum. Oyuncuyla devam etmeme kararı aldılar. Bana göre de iyi oldu. Beşiktaş'a da hayırlı olsun diyorum. Beşiktaş'ın aldığı bir sol bek. Benfica'nın sanırım 3. sol bekiymiş. Jurasek diye bir oyuncu galiba. O da Jurassic Park gibi. <laughs> Aklıma Jurassic Park geliyor. Biz küçükken Jurassic Park diye bir <laughs> film filan, çizgi film vardı hatırlarsanız. Değişik bir isim ama ben izledim Benfica'da. Çok beğendiğim bir oyuncu değil. Dediğim gibi yani çok düz bir oyuncu. Hayırlısı olsun. Belki ben yanılıyorumdur. Belki iyi çıkar. Sonuçta Benfica futbol fabrikası dediğimiz bir takım. Belki iyi çıkar ama Osayi Samuel'in iyi çıkmayacağını çok iyi biliyorum. Svensson'dan hiçbir farkı yok. Beşiktaşlar da bana kızmasın tabii ki. Ben de belki yanılıyor olabilirim. Transferler bu yönde. Galatasaray yine kaleci arayışlarına devam ediyor. Birkaç isim var ama yakın isim yok. En son Ter Stegen'di biliyorsunuz. Martinez filan, Petrovic filan söylentileri var ama hala Galatasaray'da bir kaleci bilmecesi var. Osimhen yine bir zaman istemiş diye duydum. Bence Osimhen fazla zaman istiyor. Çok naz aşık usandırır. Bunu da söyleyeyim. Galatasaray B planında Jonathan David vardı ama büyük ihtimalle Jonathan David de Juventus'a imza atacak gibi görünüyor.
Evet arkadaşlar, kısacası transferleri canınız sıkılmayacak şekilde geçtim. Her şeyin hayırlısı olsun diyelim. Uğurcan'ın gelmemesini tekrar aldığını çiziyorum. Ben bir Fenerli olarak çok sevindim. Sizlere soruyorum arkadaşlar. Sizce Uğurcan Çakır gelmeli miydi, gelmemeli miydi? Yönetimin başarısızlığı ilk defa işe yaradı. Yine altını çizerek söylüyorum. Hadi bakalım hayırlısı olsun diyelim. Hepinizi seviyorum. Her akşam saat 23'te transfer raporuyla karşınızdayız. Canlı yayınlarımız var. Hepinizi canlı yayınlarıma bekliyorum. Yorum atarak, like atarak, like atıp like'tan sonra HP puanlaması yaparak da kanalıma destek olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.